Bacıcanlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim. Ee, bayağıdır video çekmiyorum. Bir haftadan beri çekemiyorum. Bacıcanlar böyle bir üzerimde bir kırgınlık, bir ağırlık üzerinizden uzak olsun. O yüzden size pazar şeyi atmıştım ya, kahvaltısı. Onu da geçen hafta çekmiştim. Geçen pazar çekmiştim. Daha yeni editleyip atabildim onu bile. Mutfağımdayım. Ali Yağız uyuyor. Ondan sonra Refik anneannesiyle dedesiyle gitmişti. Orada kaldılar. Orada kaldı Refik. Ondan sonra ben de biraz dinlenmiş oldum bacıcanlar gerçekten. Çünkü ikisi bir biraz zorla, zorluyorlar beni. Canları sağ olsun evlatlarımızın da. Makinemi yerleştiriyorum. Şöyle mutfağıma girdim. Şunları bir yerleştireyim. Bacıkolar. Siz ne yapıyorsunuz? Neler var, neler yok. Hem dedim şöyle bir video çekeyim bacılarıma. Bu arada bacıcanlar desteklerinizi e, unutmayın. Çünkü inşallah artık hayırlı bir işimiz var. Ee, ne diye de yorumlarda sorarsanız cevap veremem. İnşallah olursa bacıcanlar, o zaman size hayırlısında olursa göstererek, video çekerek anlatırım bacılarıma. Bacınıza destek verin derken e, videolarımı izlemeyi, beğeni yapmayı, ondan sonra yorum yapmayı, çok yorum yapın bacıcanlar, çok. Mesela bir kişi böyle on tane bile yorum yapsanız, emoji bile atsanız yani çok sevinirim. Çünkü artık dediğim gibi E, hayırlı bir işimiz var. Eğer inşallah o iş olursa ben de e, bu vergi şeylerinden artık korkmadan etmeden iyice araştıracağım bacıcanlar. E, bir şekilde YouTube'dan paramı almaya başlayacağım. Çünkü tek başına e, kocam çalışıyor. Tamam, annem, babam bize çok destek oluyorlar. Kayınvalidem e, görüyorsunuz bazen yaptıkları şeylerden yolluyorlar. Ama her şey yemekle içmekle bitmiyor. Çocukların masrafı çok ağır gerçekten. Dediğim gibi tekrardan canları sağ olsun. Her şey onlar için. Annemle babam e, maddi olarak, ondan sonra yiyecek içecek olarak, çocukların ihtiyacı olarak her şeyimize destek oluyorlar. Allah razı olsun. E, kayınvalidemler de yaptıklarından yolluyorlar, ediyorlar. Öyle inşallah bacıcanlar. E, ben de artık e, yani şu YouTube'dan paramı almayı istiyorum. Şu ıslak kalmış, onu sildim. Çünkü e, dediğim gibi o işimiz olursa yükümüz daha da biraz ağırlaşacak. Biraz değil, bayağı bir ağırlaşacak ama inşallah Allah'ın izniyle onun da altından kalkmaya çalışacağız. Çünkü annem babam da yardım, yardım edecekler, destek olacaklar. Öyle bacıcanlar. Sizden de desteklerinizi istiyorum. Ee, bu destek hiçbir zaman bana işte para atın, onu yapın, bunu yapın hiçbir zaman demedim. Rabbim de dedirtmesin inşallah. O duruma düşürmesin. Ee, sizden istediğim destek dediğim gibi yorum yapmanız, bol bol yorum yapmanız, beni keşfete düşürmeniz, reklamlarımı atlamadan izlemeniz, e, videomu beğenmeniz, beni seven bacılarıma, ablalarıma diyorum bunları. Hasetlikle, fesatlıkla izleyen hiç kimseden hiçbir şey istemiyorum. Hatta izlemeyin bile. Ama meraklısınız. O da var. Bunları size demiyorum bacılarım. Dediğim gibi hasetlikle, fesatlıkla merakından izleyenlere söylüyorum.
Sizden de desteklerinizi bacılarımdan, ablalarımdan bekliyorum. İnşallah bu işimiz hayırlı sonuçlanırsa size de inşallah hayırlısına güzel bir haberler vermek istiyorum. Böyle bacıkolarım. Ali Yağız uyudu. Refik dedesinlerde kaldı. Annemlerde. Ondan sonra burada neyse konuşamadığım, anlatamadığım bazen böyle çok şeyler oluyor bacıcanlar. Öyle işte. Orada kaldı. Çocuğum gitti oraya. Anne ben gideceğim, anne ben gideceğim. Ben de git dedim. Babası da git dedi. Gitti, kaldı. Sabah da öğlen de dedesi anneme gideceğim, ben annemi özledim demiş dedesine. Dedesi de getirdi. Şimdi babasıyla şeye gittiler. Gezmeye dolaşmaya gittiler. Ee, eşimin eski çalıştığı yere. Her hafta gidiyor onlar öyle. Bir abi var, Allah razı olsun. Onun yanına çok iyi. Kaan'dan büyük, bizlerden büyük. Babam yaşında. Çok iyi gerçekten böyle. Kaan da gidiyor onun yanına. Biraz sohbet muhabbet ediyor. Biz karı koca da bacıcanlar size şöyle diyeyim. Ee, bizim yaşıtlarımızla bizim kafalarımız ne bileyim uymuyor. Ben e, böyle kendimden büyüklerle, kendimden çok çok küçüklerle daha çok iyi anlaşıyorum. Kaan da öyle, eşim de öyle. O yüzden de e, biz hani nasıl diyeyim bir arkadaş ortamımız yok. Ne kocamın ne benim. Ha, arkadaşlarım yok mu? Tabii ki var ama burada değiller. Hepsi annemin oradalar. O yüzden göremiyorum da. İnşallah taşınırsak, taşınacağız zaten de artık yazın. Yani bu soğuk havalarda çıkamayız. Yazın inşallah. Çünkü buranın kirası çok olur diye tahmin ediyorum. Doğalgaz da yok. Artı evin bir odası kara beton, çocuklarımın odası. Ondan sonra dediğim gibi doğalgaz yok. Artı bir de kira çok olursa o yüzden Biliyorsunuz zaten bacıcanlar, videolarımı izleyen ablalarım, bacılarım bilir. O yüzden bacıcanlar ufak tefek sorunlar da yaşamıştık. Ev sahibimizle değil, Allah razı olsun, ev sahibimiz çok iyi. Yani ondan yana bir sıkıntımız yok. Ama olmuyor gerçekten. Ben de şöyle birinci katlardan, giriş katlardan, merdivenlerden in çık, ameliyatlıyım da in çık olmuyor. Çocuk, iki tane çocuk, Refik okula başlayacak, Ali Yağız ufak. Burası bizim üçüncü kat dışarıdan bakışta ama merdivenlerden çıkarken ikinci kat oluyor. Ha yine de merdiven çok bacıcanlar. Çocuğun arabasını indir pindir, Ali Yağız indir pindir, ondan sonra Refik'in oyuncakları, bisikletidir, osudur busudur. Öyle işte. <laughs> Dediğim gibi bacınıza dua edin. İnşallah hayırlı bir sonuç alırız. Ee, şu hayırlı bir işimizden sizleri de sevindiririz. Çünkü benim ablalarım, bacılarım ben sevindiğim zaman onlar da sevinir diye düşünüyorum. Size evin halini göstereyim. Kamerayı arkaya alayım. Sürpriz. <laughs> Ben size öyle konuşurken arkamı bir döndüm. Ali Yağız uyanmış, beni izliyor. Ne var ne iş? Canım oğlum benim. Beyazlarım vardı, onları katladım. Burada da renklilerim var. Toparladım. Onları katlayacağım bacıcanlar. Ali Yağız da burada böyle oynuyor. Evin haline bakın. Oyuncaklar, biberonlar. Burada su şişeleri. Değil mi? Ay Allah. Böyle bacıcanlar. Size hemen bu videomu atmak istiyorum. Sonra çamaşırlarımı katlayayım. Öyle bakalım. Aa, sıkıdık.
Dedesi giderken Refik abisini bıraktı. Dedesi giderken ağladı arkasından. Çok seviyorlar. Refik de Ali Yağız da hem e, dedelerini hem anneannelerini çok seviyorlar. Çünkü onlar da çok seviyor bacıcanlar. Çok ilgi, alaka, her şeyi onlardan görüyorlar. Ali Yağız bayağı bir ağladı. Dede, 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 dede. Değil mi? Hani dede de, dede de. Dede, dede, dede. Ali Yağız yürüyor artık teyzoşları. Ama tam değil. iki üç adım atıyor. Ondan sonra geri düşüyor. Değil mi anneş? Ben çamaşırlarımı katlayayım bacıcanlar. Onları yerleştireyim. Siz de dediğim gibi bacınıza destek olmayı unutmayın. İnşallah hayırlı e, sonuçlar alırız. Hayırlısını da size bacılarıma İnşallah o aldığımız hayırlı sonucu size gösteririm inşallah. Bacınıza dua edin. İnşallah eşime de çok çok dua edin. Rabbim her işimizi hayırlı, güzel bir şekilde sonuçlandırsın. Sadece bizim için dua değil bacıcanlar, hepimiz için. İnşallah cümlemizin Rabbim işlerini hayırla, güzel bir şekilde sonuçlandırsın inşallah. Hayırsızsa da hiçbir zaman olmasın zaten. Allah'a emanet olun. Bacınıza destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.